Üç boyutlu duvar kağıtları. Evinize ve iş yerinize daha modern bir görüntü kazandırması dışında dar olan alanlarınızın daha geniş görünmesini sağlar. Temizlenmesi oldukça basit ve kullanımı bir o kadar kolay bir uygulamadır. Sizler de evinizi ve iş yerinizi güzelleştirmek adına videomuzdaki uygulanmış modellere kolayca ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi lütfen unutmayın. Sizlere güzel günler dileriz.